Bizim için Kudüs tarih demektir. Bizim için Kudüs vatan demektir. Bizim için Kudüs kıble demektir.
Çok ülke, İsrail'in Filistin'de yıllardır süren işgaline karşı iki devletli çözümü savunuyor. Filistin'de sağlanacak barışın tüm dünya için önemli olduğunu vurgulayan Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Levent Uysal da iki devletli çözüme dikkati çekti.
Her zaman biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak mazlumların hep yanında olduk. Nerede mazlum varsa hem Milliyetçi Hareket Partisi hem de Türkiye Cumhuriyeti hep yanındadır. Ve şöyle bir gerçek var. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, Kudüs'ün güvenliği Türkiye'nin güvenliği demiştir. Onun için Kudüs'teki halk ne kadar huzurlu, ne kadar güvenli ise Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes o kadar güvenli ve huzurludur. Kudüs'te İsrail'in ve Filistin arasında iki devlet kurulmalı ve sürdürülebilir barış sağlanmalıdır. Çünkü oradaki halkın her zaman birlikte yaşamaya ihtiyacı var. Çocukların böyle bir ortamda yetişmesi imkansız. Onun için sürdürülebilir barış bir an önce sağlanmalıdır. Bu kimler tarafından sağlanmalıdır? Bütün dünya devletleri tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından. Bu sadece Türkiye'nin yapacağı bir şey değil. Birleşmiş Milletler'in artık bu konuya el atması gerekiyor. Bizim için Kudüs tarih demektir. Bizim için Kudüs vatan demektir. Bizim için Kudüs kıble demektir. Onun için Kudüs'te yaşayan bütün insanların huzurlu bir ortamda yaşamasını hep birlikte sağlamalıyız.